Merhaba çocuklarım. Bugün sizlerle beraber orman haftasında olduğumuz için bir ağaç etkinliği yapacağız. Bunun için hem sulu boyamızı hem pastel boyamızı, makasımızı, piritimizi ve bir de boş bir tuvalet kağıdı rulosunu kullanacağız. İlk olarak pastel boyamızın renkleri yumuşasın diye sulu boyamızın renkleri yumuşasın diye kullanacağımız rengi biraz suyla ıslatıyoruz. Ağaçların gövdesi ne renk olur? Kahverengi olur, öyle değil mi? Ama eğer isterseniz sizler farklı renklere boyayarak belki de yeryüzünde henüz hiçbirimizin görmediği çok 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 uzaklarda ve ormanın derinliklerindeki en farklı ağacı yapabilirsiniz. Ben bugün kahverengiye boyamak istiyorum. Sizler dilediğiniz renklere boyayabilirsiniz. Hadi tuvalet kağıdı rulomuzu istediğimiz renge boyayarak ağacımızın gövdesini oluşturalım. Evet çocuklarım. Tuvalet kağıdı rulomu sulu boyamla renklendirdim. Şimdi onu kuruması için kenara bıraktım. Sıra geldi ağacımın üst kısmını yapmaya. Ağacımın üst kısmını yapmak için tuvalet kağıdı rulomun üzerine yapıştıracağımı hayal ederek biraz büyük bir gövde yapmalıyım. Şimdi tuvalet kağıdı rulomuz henüz kurumadı ama kurumasını bekleyebilirsiniz sizler. Daha temiz olacaktır. Şimdi şöyle bir hayal edelim. Bunu tuvalet kağıdı rulomuzun üstüne yapıştıracağımız için ağacımızın gövdesi bundan daha büyük olmalı, öyle değil mi? Ağacımızın üst kısmı, yeşil kısmı gövdesinden daha büyük olmalı. O zaman şöyle bir önce elimizle biraz sınırlarını belirleyelim hadi ağacımızın. Bir kere şuradan başlamalı. Çünkü buraya yapıştıracağız. Şöyle devam etmeli, böyle devam etmeli. Şöyle, şöyle, şöyle. Sanki buraya bir daire çiziyorum. Şimdi rulomuzu buradan alabiliriz. Rulomuzun işi bitti. Bu oluşturduğumuz yere ne yapacağız? Ağacımızı çizeceğiz. Genelde ağacımız nasıl çizilir?
Şöyle yuvarlaklar yapabiliriz. Çocuklar bunları çizerken lütfen yanlış yaparım ya olmazsa diye düşünmeyin. Bakın ben de çok dikkatsiz yapıyorum. Çünkü bu benim ağacım. Önemli olan benim bir şeyler üretmem, benim ellerimin boyama yaparak güçlenmesi, benim hayal kurarak zihnimin güçlenmesi. Önemli olan en güzel ağacı yapmak, en harika etkinliği çıkartmak değil. Önemli olan sizlerin bu süreçte evde faydalı ve güzel şeyler yaparak vakit geçirmeniz. Bugün sizlerle kuklaları tanıştıracağım. Kuklalar size şarkılar söyleyecekler, sohbetler edecekler, sizinle güzel vakitler geçirecekler. Bekleyin, anlaştık mı? Evet, benim ağacımın gövdesi bitti sayılır. Şimdi bunu boyayalım. Bunu boyadıktan sonra kesme işleminde iki kağıdı üst üste koyarak keseceğiz çocuklar. İşte bu esnada kağıtları birbirinden kaydırmamaya çalışırsak ağacımızın görüntüsünü daha güzel yapmış olabiliriz. Hadi ağacımızı renklendirelim. Benim ağacımın renklendirmesi sona erdi. Şimdi çocuklar, bunun aynısını yapabilmek için sizlere bir örnek göstereceğim. Dilerseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bunu ters çeviriyorum diğer kağıdımın üzerine. Bakın, sınırları görünüyor boyadığımız için. Elime bir boya kalemi alıyorum. Ucu azıcık sivri olursa daha kolay yapabilirim. Ve bunun sınırlarından başlıyorum çizmeye. Bu şekilde çizersem alt kısma izini çıkartmış olurum. Hadi kağıdımızı yerinden kaydırmadan bu şekilde izini çıkartmaya çalışalım. İşte ağacımın izini çıkarttım. Şimdi bunu da renklendireceğim. Hadi bakalım, küçük kaslar iş başına. İşte ikinci ağacımın da renklendirmesini tamamladım. Şimdi sizlerden istediğim şey çizgilerin üzerinden giderek ağaçlarımızı dışarıya çıkartmak. Hadi bakalım, makaslarımızı kullanalım. Evet, iki ağacımı da güzelce kestim. Şimdi bir tanesinin arkasını çeviriyorum ve kenarlarına Piritimi dikkatli ve düzgünce süreceğim. Daha sonra alt kısmını ağacımın gövdesini yapıştıracağım. Ve bunu da bu şekilde yapıştıracağım. Şurayı biraz bastırarak daha rahat yapıştırmayı sağlayabilirsiniz. Hadi yapıştırma işlemimizi de tamamlayalım. Piritimi sürdüm. Çocuklar, eğer ağacınızı bir meyve ağacına dönüştürmek istiyorsanız yapıştırma işleminden önce üzerine istediğiniz meyveleri ya da belki de bizim aynı okulda ektiğimiz gibi meşe palamutlarımızı çizebilirsiniz. Şimdi ilk iş olarak rulomu bastırdım, yapıştırdım. Ve aynı şeklin üst üste gelmesine dikkat ederek ağacımı yapıştırıyorum. Bu durumda sadece burada pirit yok. Buraya da kendiniz piritinizi sürebilirsiniz. İşte benim ağacım hazır. Sizin ağacınızı görmek için sabırsızlanıyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum.